Bazı diyetisyenler insanların ideal vücut ağırlıklarını hesaplamak için ideal kilo eşittir boy eksi yüz çarpı sıfır nokta dokuz formülünü kullanmaktadırlar. Boy santimetre cinsinden verilmiş. Bu formüle göre yüz yetmiş santim olan bir kişinin ideal vücut ağırlığı nedir? Şimdi ideal vücut ağırlığı, ideal kilo. Şimdi şöyle buluyoruz. İdeal kilo neydi? İdeal olan eşittir boy eksi yüz. Boyu yüz yetmiş santim olarak verilmiş. yüz yetmiş eksi yüz santim çarpı sıfır nokta dokuz. Çıkardığımız zaman yetmiş çarpı sıfır virgül dokuz ne yapar? altmış üç kilo. Demek ki boyu yüz yetmiş santim olan bir kişinin ideal vücut ağırlığı altmış üç kilodur bazı diyetisyenlere göre. Ve bir sonraki soruya bakıyoruz. Boyu yüz seksen santim ve ağırlığı seksen beş kilogram olan bir kişi kaç kilogram verir ise formüle göre ideal vücut ağırlığına ulaşır. Hemen diyorum ki bunun ideal kilosu nedir acaba? Önce onu bulalım. Neydi? Boy eksi yüz çarpı sıfır virgül dokuz. Hemen geliyorum. yüz seksen santim eksi yüz çarpı sıfır virgül dokuz. seksen çarpı sıfır virgül dokuzdan değerini yetmiş iki olarak elde ediyorum. Demek ki ideal vücut ağırlığım benim yetmiş iki kilo. Peki benim vücut ağırlığım şu anda kaç? seksen beş kilo. Ben seksen beş kilodan x kilo verip yetmiş iki kiloya düşersem ben ideal vücut ağırlığına ulaşmışımdır. X'i bu tarafa attım. yetmiş ikiyi bu tarafa attım. O da nedir? on üç kilo. Yani eğer on üç kilo ben verirsem, yani seksen beşten direkt yetmiş ikiye de çıkarabilirdiniz. seksen beşten yetmiş ikiye düşmek için kaç kilo vermek gerekir? seksen beş eksi yetmiş iki yani on üç kilo diyoruz. on üç kilo verirsem ideal vücut ağırlığına ulaşırım. Bir sonraki soru şu. Boyu sayısal olarak ideal vücut ağırlığının iki katı olan. Hemen önce formülümüzü yazalım. İdeal vücut ağırlığı eşittir boy eksi yüz çarpı sıfır virgül dokuz. Hemen ne diyor bana? Boyu sayısal olarak ideal vücut ağırlığının iki katı. Ben buraya x dersem boyu için iki x demem lazım. Çarpı yüz. Bakın eksi yüz çarpı sıfır virgül dokuz. Hemen buradan çarparsam x eşittir bir virgül sekiz x, sıfır virgül dokuz ile iki x çarparsam bir virgül sekiz x eksi yüzde sıfır virgül dokuz çarparsam doksan. doksanı bu tarafa aldım. doksan eşittir sıfır virgül sekiz x. bir x, bir x'i bu tarafa attım. bir virgül sekiz x'ten bir x çıkarırsam sıfır nokta sekiz x. Hemen ben buradan şöyle yapayım.
X eşittir doksan bölü sıfır virgül sekiz buraya bölü olarak geçti. Bunu bir hemen şöyle yapalım. dokuz yüz bölü sekiz yapar o da. yüz on iki buçuk kilo değil mi? sekiz, yirmi, seksen, yüz. Evet. yüz on iki buçuk kilodur diyoruz. İdeal vücut ağırlığı yüz on iki buçuk kilogramdır bu arkadaşımız. Evet.